Merhaba, ben Hamit Hayran. Yumurta kabuğu oyma sanatçısı. Sanat nedir? Öncelikle sizlere ondan bahsedeyim. Sanat, her insanda yaşanmayan, görünmeyen, büyük ve anlamı sırlardan oluşur. Benim sırlarla dolu hayatım baba mesleğiyle başladı. Ağaç işleri oyma sanatı ile 1988 yılında geçirmiş olduğum bir elektrik kazası sonucunda yumurta oyma sanatı ile tanıştım. Yumurta kabuğu oyma sanatı nedir? Size ondan bahsedeyim. Yumurta kabuğu oyma sanatı çok kırılgan ama büyük bir sabır ve beceri isteyen bir sanat çalışmasıdır. Yumurta kabuğunun üzerinde çizilen desenlerin elmas uçlu, yüksek devirli, şu şekilde hassas bir delici aletle delinmesiyle ortaya çıkan bir sanat çalışmasıdır. Yumurta kabuğu oyma sanatı çok kırılgan ama büyük bir sabır ve beceri isteyen bir sanat çalışmasıdır. Çalışmamıza başlarken sizlere ilk önce bir yumurtanın içinin nasıl boşaldığını, hangi aşamalardan geçip ve en son bittiğine kadar sizlere takdim etmeye çalışacağım. İlk önce yumurtamızın elips kısmının ortasını işaretliyoruz ve yüksek devirli hassas dediğimiz mikromotorumuzdan tutuyoruz. Deliği genişleterek bunun içindeki yumurtanın sarısını ve beyazını şırınga ile boşaltıyoruz. Yumurtamızın içini şu anda boşaltmış bulunmaktayız. Bu zarı bu delikten, bu yumurtanın içinden çıkartmak zorundayız. Daha önce hazırlayıp deseni çizilmiş olan yumurtamızı kesme işlemine başlayacağız. Yaptığımız çizim ceylan ve yavrusu.
İlk önceki en kolaydan kesim işimiz en zora doğru hareket etmek zorundayız. Bu çalışmalarımda en çok kişiye has çalışmalarım yapıyorum. Sanatında kişiye has çalışmak beni daha da mutlu ve huzurlu ediyor. İnsanların bu bir yumurta kabuğuna bakış açıları daha da güzelleşiyor. Daha farklı alanlarda çalışmak benim çalışmamı genişletmiş oluyor. Şu şekilde motifimiz şu anda bitmiş oldu. Bunun kenarlarına şimdi bağımsız çizgiler dediğimiz o çizimler, onları yapmaya çalışacağız. Ve ondan sonra da bizim bir yumurta kabuğunun üzerindeki çalışmalarımız da bitmiş olacak. Kesme işlemini yaparken çizimlerimizin hassasiyetine göre alev uçları kullanmak zorundayız. Şimdi bu kullandığımız uç hassas işlerden sonraki bağımsız çizgilerde kullanacağımız bir uçtur.
Şimdi bu şekildeki çalışmamızın ana krater hatları tamamen çıkmış vaziyettedir. Boş kalan kısım tarafında hayal diye nitelendirdiğim hayal çizgilerim, bağımsız çizgiyi komple buraya nakşetmiş olacağım. Yumurta kabuğu oyma çalışmamızda işte sabırla işlememiz gereken, hiç acele etmeden ve geri dönüşümü olmayan bir sanat dalı ortada.
Bizim bu yaptığımız çalışmalar hassas olduğu kadar da sabır ister. Her şeklin, her çizimin kendine has bir çalışması vardır yumurta kabuğunun üzerinde. Kimi yumurtalar bir saatte de biter, kimi yumurtalar bir ayda da biter. Bu yumurtanın büyüklüğüne, yani cinsine ve inceliğine göre, kalınlığına göre değişir. En zor işlerimizde deve kuşu yumurtasıdır. Yumurtalarımı 35.000 devirli olan mikromotorla çalışıyorum. Asıl çalışmamız gereken bu oyma sanatında 450.000 devirli bir alet olması gerekir. Ama tüm işlemlerimi ben bu aletimle yapabiliyorum. Önemli olan sabırla bu sanatı bu şekilde çalışmaktır. Zoru başarmaktır aslında. Bu sanat çalışmalarında tüm öğrencilerime de bu güzellikleri verdim. Hepsi de aynı şekilde mikromotoru kullanarak çalışmalarına devam ediyorlar. Çizimimiz hemen hemen yarısı bitmiş durumda. Burada az bir şeyimiz kaldı. Bu da bittikten sonra her şeyle ortaya çıkmış olacak yumurta sanatımız. Hayatta hiçbir şey zor değildir. Akıl ve ruhu birleştirdiğimiz zaman hayatta yapamayacağımız hiçbir şey yoktur. Yumurta 25 kuruş olabilir. Fakat sanat inceliği çok hassas ve kırılgandır. Bu yüzden herkesin bu sanata da gönül vermesini istiyorum. Öğrencilerime bu yüzden çok mutlular bu sanatla tanıştıklarından dolayı.
Aslında tüm insanlar hepimiz el ele verip sanatı aşılamak gerekir. İnsanlara sanatı sevdirmemiz gerekir. Sanat bizim Anadolu'muzda, kültürümüzde vardır. Sanatsız bir toplumu da zaten kabul edemiyorum. Ve şu anda yumurtamızın bitme durumuna geldik. Ve kesme işlemimiz şu anda bitti. Bundan sonraki aşamamız çizdiğimiz çizimlerin, çizgilerin yok edilmesi, silinmesi ve yumurtamızın temizlenip ve tanzim edilmesine geldi. Şimdi ben yumurtamı temizleyeceğim. Ondan sonra temizledikten sonra da tanzim kabının üstüne yerleştirmiş olacağım. Oyma sanatı tüm çalışmasıyla son şekli ve bitirmiş bulunuyoruz. Arkasına da bir tane kalp yapmış olduk. Şu anda tanzim kabının üstüne koyup çalışmamızı artık görebiliriz.